Biz gülmeyi Eray dokuz aylıkken gülmeyi bıraktık. Anne baba olarak hiç yüzümüz gülmedi. Yani dışarıya karşı tabii ki tavırlarımız e, farklıydı ama biz içimizde çok fırtınalar kopuyor. Bir anne baba olarak biz iki kişi kaldığımız zaman üzülüyoruz, ağlıyoruz. Hiç sevinçli günlerimiz olmadı. Bu konuda hastalığın tedavisi çıktığında çok sevindik. Ama bu sefer de maddi olarak büyük bütçe olduğu için orada bir karamsarlık kaldı. Ve biz şu an Türk halkına diyoruz ki yani bize yardımcı olun. Biz evladımızı kurtaralım. Bizim gibi hastalıklı olan çocukların evlatlarını da kurtarılsın. E bizim yaşantımız tabii ki zor oldu. Yani keşke bu hastalık olmasaydı da maddi zorluklar çekseydik. Keşke bu hastalık olmasaydı da hayatımız normal insanlar gibi olmuş olsaydı. Herkes çocuklarını, ebeveynler işte eğitim durumlarını konuşurken biz Eray için aa işte dün daha iyiydi, bugün biraz daha kötüye gitti. Her geçen gün bizim için daha kötü. Biz hiçbir zaman büyümesini istemiyoruz Eray'ın. Bizim doğum günü olayları bizim için böyle şey daha kötü bir zaman. Yani herkes doğum gününde çocuklarını sevinirken biz üzüntüye giriyoruz. Yani istemiyoruz, yani doğum günü olsun istemiyoruz. Bizim doğduğu gün Eray'ın kurtulduğu gün.